Ne yapıyorum şimdi ben? Terörist mi, anti terörist mi?
Aga sana kalmış bir şey yok.
Teröristi seçtim.
Beni anti attı dur.
Oğlum bu ne ya? Ha, ölüm maçıydı bu. Pardon. İlk kill'imi aldım ben.
Talha kim acaba?
Oğlum burada tavuk var.
Ya anam! Sinirlendim ya. Lan.
Girdiniz değil mi?
Girdik de bizim adamlar tavuk kovalıyor be.
Ay bizim adamı vurdum. Benim kardeşim.
Adam benim kilimi çaldı ya. Ha sen çaldın.
Niye öyle diyorsun kardeş?
Benim çalmadım. Sen vur. Aga tavuk kurunca bir şey geliyor.
Bir saniye.
Gelemiyorum be.
Aa, sniper verdi. Sıçtık.
A'nın şeyine gidin. Long alt. Ha, sen zaten sen buradasın. Ali. Sen burada bekle ben. Ben bir cam basayım.
Tünelden biri geliyor. B'de Adam geliyor. Al lan be.
Reis ben şeyle ölür müyüm öyle?
Ananı.
Bize kazandıracağım bu eli.
Ay anasını ya.
Valla ben tüneldeyim. Girdin mi siz de?
Kim vurdu onu? Ben vurmadım.
Hmm.
Ali ben vurdum ben.
Ay.
Ben de gaza geldim. Ne vurdum be diye.
Gel buraya ben seni.
Ananı.
Siz neredesiniz?
Ben hala long'tayım. Tek başıma yaşıyorum oralarda.
Sen long'da ne yapıyorsun?
Adam vuruyor.
Ben B dedim. Kimse takmadı.
Tamam gel. Hadi B'ye doğru gidiyor.
Gelme. Yok gelme.
Oğlum çok uzun şarjör değiştiriyor.
Abi arka arkaya 2 kill aldım.
<coughs> Aa, elimde AK var. Hadi bakayım. Long'a
Mermim bitti be sonunda.
Oğlum burada hayalet var lan.
Ne hayaleti be?
Ne bileyim, adam şeffaftı birazcık.
Hala B'de misin?
Adam yüklenmemiş o. Hayalet değil o.
Aga daha doğmamış.
Yüklenmemiş o. Hayalet o pardon.
Çok iyi. Oyunculuk başarılar.
Teşekkür ederim.
<laughs> Reis kill bıraktı. Rica ederim, ne demek, sen miydin o? Abi bey neden arkamı tutmuyorsunuz? Arkama bakmıyorum ben de, dayamışım bir... İnanmıyorum size ya. Tek kalmışım B'de.
Özür dileriz. Ya 3 kişi vardı.
Ay yok canım.
Tünelde 3 kişi vardı da ben
Hepsi çıkmışlar oradan.
bu adama
Lan öldüm. Aynı adamı tekrar. <laughs> Abi beni şurada doldurtturmayın ya. Ha B'deyim o. Ay, sizin yüzünüzden öldüm az önce ya.
bir dakika daha dayanın.
Şurada tutun B'yi.
Tamam.
Tünel var.
Şu an biz B'de miyiz?
Ben bilmiyorum.
Of! Ananı sikeyim ne koydum.
Yapıyorum.
Öldüm lan. Ebrar gelemedi.
Geldim geldim.
Hangisi sensin? O yukarıdaki görsel.
Ay terörist gelemiyorum. Çok fazla terörist. VS atacağız artık.
İlk kilimi alayım da.
Reis! Bir duraydın. Kimden aldın o kili?
Sen miydin o?
Yok canım, ne alaka?
<laughs> Özür dilerim. Vallahi bak ben seni terörist sandım.
<laughs> Manyak ya. Bir de ilk kilimi alayım da diyor.
Tamam. Bu adamların biri laglı. Biri şey.
Why are you gay?
Bizim adam öldürünceye kadar ben onu da yaparım. Wow. Boş öldük. Ha Elarow.
Aa Oğuzhan.
Merhabalar efendim.
Nasıl gidiyorum ama fena. 4'e 0.
Fena.
Elim alıştı. Artık e-sporcuyum.
Karşıda şey var.
AWP'li var. Aa, SS.
Oğlum nasıl tek atıyor bu ya?
Oğlum AWP tek atıyor zaten. Sorgulayacak bir durum yok.
Body'ye tek atıyor mu?
Atıyor.
Lan!
Aynen parmak ucuna vurarsa tek atmıyor da o da zor ihtimal. Ama adam denk gelmiyor bana.
Tavuğu vurunca, tavukları vurunca ne oluyor dediniz siz?
Bir puan alıyor.
Ne puanı o?
Hı?
Bir puan yani puan ne işe yarıyor?
Aga işte o sıralamanı gösteriyor.
Abi bak gidip tavuk kovalama ne olur.
Yok yok kovalamıyorum da.
<laughs>
Amına koyayım.
Adam sürekli şey çekiyor ya.
Oğlum bu niye ölmüyor?
SS.
Abi adam Deagle'la geziyor ya.
Oğlum bana nereden abi verdiniz? Arka arkaya 6 kişi vurdu ya. Tamam mı? Burada ama ya.
Pompalı uzaktan vurmuyor mu?
Ay.
Mal arkana bak. İsmail'cim.
Oğlum ben de arkama
Oğlum
Hayır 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 hayır.
bakıyorum.
adam hasar oluyor benden ölmüyor ya.
Hack lan bu.
Yine bir çıldırıyorlar ya.
Loki mi?
Hı.
Hack hack. Oğlum adamı headshot atıyorum ölmüyor.
Adam
AWP ile headshot attım az önce.
adam ya çok iyi oynuyor, iyi dönüyor ya da
Bak 3. vuruşum bu adamı. Aa sonunda sonunda sonunda.
bakmadan öldürme diye bir şey var mı? Açı varsa.
Yok varsa öldürebilir de bak sonunda vurdum. 3 kere vurdum ama adamı AWP ile.
Ay be başarım aldım.
Wow.
Bu adam benim peşimde galiba.
Ulan İsmail. Oyun basitmiş lan. Ya da bizim karşımızdakiler mi noob?
Oğlum bunlar niye ota çekiyor sürekli ya?
Adam B'de. Kapı arkası. Önü daha doğrusu.
Hayır hayır hayır.
Oğlum ben hiç sağlık kullanmıyorum. Kullanmadan öldüm abi.
Sağlık mı kullanmıyor?
Ha X var ya.
X ne bileyim oğlum, bilmiyorum ki ben. Ben sadece adam vuruyorum. Hiçbir şey yapmadım. Ulan İsmail. Yavşak İsmail.
Ben sürekli bilmiyorum. Abi
Öldürdüm kardeşim İsmail'i.
ya! Oğlum ne güzel oturuyordum ben orada. Niye vuruyorsun?
Pusmayacaksın.
Ben sana minnoş minnoş oturuyorum orada.
Temizliğe temizliğe gidiyorum bak önünü.
Bak bak.
Oha adam bunny money yapmaya başladı. Dur. Biz de yapacağız.
Hayırdır oğlum ya?
Bana ne lan?
Ama zıplayarak hızlı gitme de. Şurası şu seviyede senin yapman imkansız onu.
Ben yaptım mı az önce, ne oldu?
Yaptım bana yaptı aynısını. Beraber öldük.
Gerçekten doğuştan gelen bir yeteneğimiz var.
Tabii tabii.
Oğlum az önce sıktığım nereye gitti lan benim? Oha. İsmail.
Delireceğim. Vuramadım.
Abi tam birini vuruyorum arkalanıyorum ya. Oğlum arkanda doğacağım Sağda
Ananı sikeyim.
Ya bak bitti.
kal.
Hepsi ya. Abi sen nasıl?
Bak birinci kesin hile ya. Bu kadar mümkün değil kill alamaz benim şu an. Kaç kill almış? 43 mü? Ne o ne oğlum? Ha SSG geldi.
Oğlum adam bir hakkıyla alıyor işte.
O bilek hakkı olmuyor.
<laughs> Ay.
İkinci olduk ya. <laughs> İsmail birinci, üçüncü oldu. Aga.
Şerefsiz İsmail.
<laughs>
Kaç kere öldürdü beni. Tam neye tıklıyoruz? Kendine geçiyormuş.
İyi.
Çıkmazsak bu sürekli böyle döngüye girecek.
Normal oyun mu oynayalım?
Şimdi anti mi oluyoruz şey mi?
Dedim anti ne oğlum? Oğlum Türkçe konuşun, ben anlamıyorum.
Aga teröriste T diyorlar.
Hı hı.
Diğerine anti diyorlar, anladın?
Niye polis demiyorlar?
Anti terörist yazıyoruz o yüzden.
Şimdi ne seçiyoruz?
Siz ne seçerseniz ben onu seçeceğim hadi.
Terörist hadi.
Ben de öyle.
Oğlum beni teröriste atmadı ama dur geçeyim, geçtim.
Lan ne oluyor? İyi de biz bu moddan çıkmadık mı?
Moddan çıkmadı oğlum işte. Şuradan bir tavuk öldüreyim de bir puan gelsin.
Ben de öyleyim biliyor musun? Tavuk öldüre öldüre gidiyorum.
Merhabalar. Ali. Uf be, adam ne dönüş yaptı. O neydi öyle Ali?
Tabii oğlum, elimde ne var?
Alfa oğlu alfa.
Groza mı var? Ne bu ya?
8 HPK. P90'a <laughs> gel.
P90 mı?
Aga bak silahların ismi yazıyor zaten. Oha XMG geldi.
Ay kafayı yiyeceğim be. Botu öldüm.
Oha.
Tavuk kovalarak şey kovalarak ne ya? Ya ben bugün konuşamıyorum, fark ettin mi?
Fark ettim. Ha karşılaş.
Çıkmayacağım ya.
Ses.
Oğlum bot. Arkanda adam var.
Alırsın sen. Bir saat adam öldüremiyor ya.
Keşke sen vursaydın dur. <laughs> Adam çok güzel düştü ya.
Hepimiz aynı takımda mıyız?
Evet, beraber gidelim. Arkanda adam var. Dur.
Yaklaşık 2,5 saattir aynı adama sıkıyor.
Adam bize double attı ya. Adamı blokla
Dur dur ay, aynı yerde.
öldürmeye çalışıyorum sen.
Yanlış silaha geçtim ya.
Bak bak.
Oha tavuk AWP'yi de ölmedi. İki santi olmadığından.
3 tane adam aynı anda sıkıyor.
Gel B'ye gidelim. Yürü. Koş. Seri.
Biz aynı takımda mıyız?
Ne yaptın lan?
Evet.
Evet evet. B'ye gel.
Bizim bot öldürebilecek.
Ben nasıl sıkamadım lan hiç? Bak nasıl vurdum ama.
Sen attığın mermilerin yarısı boşa gitti.
<laughs> Sus işte yapmayacağım böyle şey.
Pompalılar uzak mesafeden vuramıyor mu?
Reis sen neredesin? Oo, B'yi bulmuşsun.
Ne diyorsun lan?
Nasıl? <gasps>
Aa, ben sana zarar verebiliyor muyum?
Hayır.
Ha tamam.
De.
Evet. Yani sakın, yani normalde
Hayır.
Bak havadan şöyle
yaparsın tamam da şeyde yapma sakın.
adam
Lan! Botu öldü.
Garibim be.
Sizin yüzünüzden az önce botu öldü.
bot hepimiz araya aldı. Ya neyse eski oynayayım birazcık ya. Neredesin? Ha senle yine yakınız.
Oğlum nasıl ölmüyor bu ya?
Şuna bak. Ha.
Az kapı oynayalım bari ya. Yapacak bir şey yok. Öleceksin öleceksin, kaç kaç kaç.
Ay.
Bir adam vardı.
God.
Ha bizim adam vurdu.
Ay.
Abi arkadan adam gelmiş.
Benim lan o.
Silah çektim oğlum. B'ye gel hadi. B'ye B'ye gidelim hep beraber.
Ya hayrı. Yardım edeyim dedim ben öldüm. Aga yoldaşta filan millete sıkma da ölmeyelim. Oo adam geliyor adam.
Bak bak buraya bak, buraya bak, buraya bak, buraya bak, buraya bak, buraya.
Tamam tamam.
Lan lan.
Ulan kapı da gelmiş iyi mi ya?
Ay baba ben de onu.
Tamam hep siz mi AP oynayacaksınız? Az ben AP oynayayım.
Ben orada.
Gelir o B'ye doğru ilerliyor.
B'yi aldılar bu arada. B'ye çabuk gel.
Tamam alanı vurdum. B'ye giriyor. Ben B'yi aldım.
İnşallah ölmeden gelirim oraya.
Bizimkiler
Hayır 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 ya.
ya bana yakın doğabilirsin ya.
Aa B'de dolu. B'de dolu.
Bak B'de doğdum. Ya takımın arkadaşına yakın doğuyor da.
Ebrar ne yapıyor?
Bak şunu ben. Hop. Bak ne çıktım. Gitmiş bu. Ay gitti bu. Bak. Kalp.
Oo. Ya sen kime sıkıyorsun ya?
Bakmıyordum bir de. Ölecektim az daha. Hadi.
Ay kesin burada trip atıyorum, umurumda değil ya.
Sen trip mi atıyordun?
Yok canım, orada pusuyordum.
Ben seni AFK'sın <laughs> sandım.
<laughs>
Bakıyorum ne yapıyor bu diye. Ses falan çıkmıyor.
O trip tamam mı?
Ben B'yi koruyorum hala. Siz öldünüz mü?
Ha, yok canım nerede? Şöyle bir etrafa bakalım dedik.
He, anladım.
Ha.
Hadi bakalım. Şuraya soru yazayım da.
<laughs> Ne yaptın? Dobloyu sattın mı?
Aynen. Bak şimdi Ali ölecek.
Bak arkana. Bak.
Of.
Bak. Bak.
<laughs> Headshot hiç.
Ana şey gel.
3 kişi geldi B'ye.
Bir şey gösteriyorum sana. Bakmazsan öyle olur. İyi oldu.
Yok bakıyordum da soldan yedim. Tam sana kalbe döndü.
Bak lan buradan.
Ananı sik.
Çok az canım var.
Uf, zıplayarak vurdum.
Çok az canım var. Çıldıracağım diye.
Oğlum nasıl ölmüyor bu ya?
Ben öldürüyorum işte. Bak yine aldım burayı. Ama can kalmadı. Şurada bir can basayım.
Bak kalbim hala duruyor. Aa geldi. Ha.
Bozuk lan bu oyun.
Soru yazdım oraya.
Ya sen bana bakma.
Sizin puan dediğiniz yukarıdaki 200-300 yazan şeyler.
Aha.
Tavuklar ona art... Ananı.
Artı bir veriyor.
Evet. Yüzünü de çalmak.
Tamam. Ama ben vurunca tek yiyor. O zaman sen vur.
Kapıya bak sen. Sen kapıya bak, ben aşağıya bakıyorum.
Tamam.
Ben sen kendi kapısına bakıyorum.
Ben headshot yeme olasılığım var. Beni gördü.
Ana tavuk. Çalalım mı bunu?
Tavuk hala burada.
Öldüremedim ya.
Ben göstermiyorum karşıya.
Göster göster.
Ya ne istediğini sen.
Hay ananı ya.
Söyle de. Adam şurada üstüme zıpladı ya. Göstermiyorum derken yere
Bak bak nasıl çalıyor ya.
direkt headshot. Yes, body.
Aynen iki tane geldi.
Sol geliyor sol.
Değil mi? Ana ikiler ikiler ikiler. Ay ay ay.
Bak birini öldürdüm, geldim.
Gerizekalı bıçakla koşuyor bana ya.
Adam beni vurdu. Sana bak, bana vurdu. <laughs> Adam ne güzel arkaladı ya.
O yıkılış. Gözümün önünde yıkıldı çocuk.
Kılmadım, ayaktayım diyecektim ama kesin. Bak adam sana geliyor, yaklaşıyor, bak izliyor, bak şimdi onu izliyorum. Geldi, bıçak atacak sana.
Bak. <laughs>
Kafasına vurdu.
Bacakları bak gözümün önünde yıkıldı adam. Ya Zeyd biz konuşuyoruz.
Bak tam böyle bıçağı saplayacaktı, havada vurdu.
Zeyd oyunu öğrenebildin mi?
Öğrendim de ölüyorum.
Ee?